Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Soyada merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz hocam, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim.
Heyecanlıyız tabii, çok güzel bir gündeyiz, çok özel. Ee, milli mücadelemizin başlangıcının ilk adımının atılışının yüz birinci yılı ee, ve Atatürk de bizlere armağan ettiği için bizler için biraz daha özel e, ve e, çok heyecanlı bir gün. E, yüz birinci yılını kutluyoruz. E, isterseniz girelim hemen konuya hocam. Sizin de bugün hakkında düşünceleriniz nelerdir? Bize aktarmak istedikleriniz nelerdir?
Tabii öncelikle yüz bir yıl geçti. Geçen yıl hep beraber tüm tıp fakültesi güzel bir kutlama yapmıştık. yüzüncü yıl kutlaması yapmıştık.
Evet.
Ee, tabii birinci sınıflar buna katılamamışlardı. Çünkü birinci sınıflar daha yoktu. Bu sene yine maalesef diyelim bu koronavirüs salgından dolayı yine hep beraber değiliz. Ama önümüzdeki günlerde tekrar bir araya geldiğimizde bu tip kutlamaları yapmayı umuyorum ben de. Tabii Sueda dediğin gibi yüz bir yıl geçti aradan.
Evet.
Yani on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzun anlamı nedir? Öncelikle kurtuluşun kuruluşudur. Tabii ülke çok büyük bir savaştan çıkmış ve savaşta yorulmuş bir millet ve de işgal altına uğramış bir millet. Onun dışında o zaman teknolojisini düşündüğün zaman dünyanın en ileri teknolojisine sahip ülkelerle savaşmışsınız. Birçok cephede başarı sağlamışsınız ama tabii kendi şeyiniz, müttefikleriniz kaybettiği için siz de kaybetmişsiniz. E, tabii bizim açımızdan önemli olan ne? Bu kurtuluş milli mücadelede tıbbiyeliler çok büyük hizmetler yapmışlar. Sadece cephe gerisinde sağlık alanında değil, bizzat cephede de yapmışlar. Eğer sen de istersen başlayalım. Tıbbiyeliler milli mücadelede neler yapmışlar? Ne gibi bir rol almışlar? Öncelikle bizim için önemli olan, Türk tıbbiyesi açısından önemli olan bir on dört Mart vardır. Ve on dört Mart'ta biz tıp bayramı kutlarız.
Hı hı.
Ve çoğu insan tıp bayramını Dünya Tıp Bayramı olarak bilir ama esasında değildir. Sadece bize ait bir tıp bayramıdır on dört Mart Tıp Bayramı. Çünkü on dört Mart bin sekiz yüz yirmi yedi'de ilk modern tıp fakültesinin kuruluşu olarak kabul edilen Tıbbhane-i Amire ve Tıbb-ı Cerrahane-i Amire isimli iki tane bölüm açılır. Bir tanesi bu dahili bölümlerdir. Cerrahane-i Amire'de cerrahi bölümdür. İkinci Mahmut zamanında bin sekiz yüz yirmi yedi'de ve ilk modern tıp eğitiminin başlangıcını biz ülkemizde bu şekilde kabul ederiz. Tabii bir on dört Mart zaten kutlanan bir bayram ve ama onun dışında bizim açımızdan önemli olan taraf da şu, Bir Çanakkale Savaşı var. Çanakkale Savaşı'nda tıbbiyeliler bizzat cephede savaşmışlar ki on sekizi on sekiz Mayıs bin dokuz yüz on beşe bağlayan gece yarısı sabaha karşı üç civarında ikinci tümen var. İkinci tümenin özelliği nedir Suayda? İkinci tümen tamamen öğrencilerden oluşan İstanbul Erkek Lisesi, Galatasaray Lisesi, Tıbbiyeliler ve ülkenin en etik, e, en akıllı kısmı oluşturduğu, en e, ülkenin geleceğiyle ilgili rol alabileceğini oluşturduğu o kısım ikinci tümendedir. İkinci tümen yedek subayların olduğu bir tümendir. Ve on sekiz Mayıs on dokuz Mayıs sabahına bağlayan gece bir hücum emriyle hücuma geçerler. Tabii genelde öğrenci oldukları için, savaşçı olmadıkları için ve asker olmadıkları için gizlice yapılması planlanan bu hücum karşı taraf tarafından anlaşılır ve yoğun topçu ve makine tüfek ateşi altında sabaha karşı dokuz bin şehit veya yaralı verilir. verilir. Ve bu gece tüm tıbbiyeliler şehit olur. Ee, onun için zaten bin dokuz yüz yirmi birde e, Mektebi Tıbbiye Şahane Tıp Fakültesi mezun veremeyecektir. Tabii burada birçok liseden ki benim de mezun olduğum İstanbul Erkek Lisede, Lisesi de tüm öğrencilerini kaybeder. Onun için hatta sarı olan okulun rengi sarı siyah dönmüştür. Birinci Dünya Savaşı'nda yedi yüz altmış beş tane tıp fakültesi öğrencisinden üç yüz kırk altı tanesi şehit düşer. Yani düşünebiliyor musunuz? Tüm ülkede üç yüz kırk altı tane şehit var. Zaten tüm sayıya baktığın zaman yedi yüz altmış beş. Bu unutulmaz. Ve ilerleyen zamanlarda tabii bin dokuz yüz on beştir. bin dokuz yüz on sekizde hepimizin bildiği gibi Birinci Dünya Savaşı sona erer ve anlaşma, Mondros Ateşkes Antlaşması ile beraber e, ülkenin birçok yeri işgale uğramaya başlar. İşgale uğrayan şehirlerden bir tanesi de on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde İstanbul'du. İstanbul işgale uğradıktan sonra bu Aralık bin dokuz yüz on sekizde de e, İstanbul'da Mektebi Tıbbiye Şahane, o zaman işte tıp fakültesi olarak geçen bina işgal e, edilmek istenir. Aynı zamanda bu on üç Kasım'ın çok enteresan da bir hikayesi vardır. Bunu hepimiz biliyoruz ama tekrar hatırlatmakta fayda var. on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde Atatürk Adana'dan trenle Haydarpaşa Garı'na döner. Savaş bitmiştir. Ee, bununla beraber anlaşma yapılmıştır, işgaller başlamıştır. Ve Atatürk Haydarpaşa'da bu Kartal İstimbotuna biner, karşı tarafa, İstanbul'u bilenler bilir, Haydarpaşa Anadolu yakasında olur. Avrupa yakasına geçmek için beklerken derler ki paşam bekleyeceğiz. Çünkü işgal orduların gemileri şu anda Boğaz'a giriş yapıyor derler. İşte o anda e, yaklaşık altmışın üzerinde gemi kara dumanlar İstanbul'un e, gökyüzüne vererek, bacalarından kara dumanlar saçarak İstanbul'a giriş yapar. Ve Atatürk bu şeyde, Boğaz trafiği kapalı olduğu için Kartal İstimbot'unda bekler. Daha sonra İstimbot'ta hareket ettiği zaman yaveri gözü yaşlı olarak ne olacak paşam diye sorar. İstanbul'un haline bakın. Bu Atatürk'ün yine tarihi bir sözü vardır. Geldikleri gibi giderler derler. İşte on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizin bir önemi de bu. Yani bu da bir kaderin değişik bir cilvesi olsa gerek. Atatürk'ün İstanbul'a ayak bastığı an İstanbul işgale uğrar. Tabii İstanbul işgal edildikten sonra ilk işgal edilen edilecek yerlerden biri de Aralık bin dokuz yüz on sekizde Tıp Fakültesidir. Fakat Mektebi Tıbbiye Şahane öğrencileri büyük bir direniş gösterirler. İngilizlerin beklemediği bir direniştir bu. Çünkü karşılarında ellerini kaldırıp teslim olacak, binalarını verecek bir tıp fakültesi öğrenci grubu beklerken şiddetle karşı çıkılır. Yani burada e, deyim yerindeyse boğaz boğaza bir itişme, kakışma, çarpışma sonucunda İngilizler geri dönmek zorunda kalırlar. üç Ocak bin dokuz yüz on dokuzda takviye alarak, güç toplayarak, belli bir güç daha alarak Mektebi Tıbbiye Şahane'ye içeri girerler. Bu sırada öğrencilerin birçoğu İngilizlerin e, dipçik darbeleriyle yaralanır. Bazıları süngü yaraları alır. Bazı öğrenciler yerlerde sürüklenir ve Mektebi Tıbbiye Şahane işgal edilir. Esasen baktığımız zaman bu İngilizler tarafından da kabul edilecek bir durum değildir. Çünkü karşılarında tıp fakültesi öğrencileri vardır, hekimler vardır. Hepimiz biliriz, tüm dünyada hekimlerin dokunulmazlığı vardır esasında. Çünkü hekimlerin milleti yoktur, inancı yoktur, sadece bir insanlık vardır. Her insan onlar için hayat kurtarılması gereken birer e, varlıktır. Tabii bu İngiliz basınında da hoş karşılanmaz esasında böyle sert kullanmak ama İngilizler Mektebi Tıbbiye Şahane'nin o meşhur binası ki şu anda e, şeyde bilenler bilir, Haydarpaşa Numune Hastanesi'nin karşısındadır.
Hı hı.
Daha aşağı doğru inerken e, Kadıköy'e doğru giderken sağ taraftadır. O bina ele geçirilir. Tabii Mektebi Tıbbiye Şahane niye bu kadar kolay verilmez esasında? Çünkü e, bu tıbbiyeliler bu on sekiz on dokuz Mayıs'a bağlayan gece on dokuz Mayıs sabahı bin dokuz yüz on beş ama on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz'da karıştırmayalım. Tüm abilerini şehit vermişlerdir. Onun için kolay değildir Mektebi Tıbbiye Şahaniye'yi de esir almak. Tabii bu olduktan sonra şu anda binalar ele geçirilmiştir. Altlarından yatakları alınmıştır. Çünkü o zaman yatılı olarak kalıyorlardır kendileri. Ve İstanbul halkı bunu kabullenemez. Evlerinden getirdikleri yatakları, battaniyeleri, yorganları tıp fakültesi öğrencilerine getirir. Öğrenciler odalarından çıkarttıkları için kömürlüklerde yatar.
Depolarda yatarlar ve o zaman dahi, bakın bu çok önemli bizim tıbbiyeler açısından, tıp fakültesi kapanmaz. Hala bir duruş vardır. Halkın büyük bir bu konuda desteği vardır. Çünkü hekimlerdir, doktorlardır. Onlar için en önemli dostudur. Yani çok önemlidir. Ve bunun üzerine on dört Mart bin dokuz yüz on dokuza geliriz. Şimdi demiştik ki on dört Mart'ın önemi ne diye? on dört Mart bin sekiz yüz yirmi yedide Modern Tıp Fakültesi kurulmuştu. Tıp Fakültesi öğrencileri derler ki İngilizlere esir altındalar. Biz derler Tıp Fakültesi'nin kuruluşunu kutlayacağız. on dört Mart kutlaması yapacağız derler. İngilizler izin verir, gelin kutlayın. O arada hepsinin topluca bir araya gelmesi de mümkün değil. Ayaklanma çıkar korkusu var. Fakat buna izin verirler. Tabii öğrenciler içeri girer. Burada esas amaç İstanbul'da işgale karşı ayaklanmaktır. Üçüncü sınıf öğrenci liderleri vardır. Hani sizin de öğrenci seçiminiz, seçtiğiniz şeyler var ya, böyle lider demiyoruz ama onlara temsilcilerimiz var şu anda.
Hı hı. Evet, evet.
O zamanlar da var. Hikmet, Yusuf, İsmail, Müfit, Sırrı ve Kazım öğrenci liderleri organize ederler. Doktor Memduh Necdet kürsüye çıkar. İtiraf ediyoruz ki vatan, bilhassa onun kalbi olan İstanbul korkunç bir buhran geçiriyor der. Ama korkmuyoruz. İstanbul bizimdir. Çünkü şehitler ve tarih buradadır diye bir konuşma yapar ve işgale karşı ayaklanma başlar. Tabii yine İngilizler tarafından çok şiddetli bir biçimde bu bastırılır. Öğrenciler hücum edilir ve yine yaralanan öğrenciler vardır. Zaten işgal sırasında da yaralanmıştır. Fakat ikinci defa bu olay meydana gelir. Ve aynı zamanda bu sınıf liderlerinden iki tane öğrenci, bu binanın meşhur iki tane saat kulesi vardır. Saat kulesinin e, iki tane bölümüne Türk bayrağını asarlar. Yani orada tepeye çıkarlar. O da çok esasında güzel bir e, görüntü olsa gerek. Şu anda bile dinlediğimiz zaman ne kadar hoşumuza gidiyor. Bizi böyle bir e, derinden etkiliyor. Türk bayrağı asılır ve isyan başlar. Tıbbiyeliler de artık İstanbul'un işgaline karşı taraflarını belirtmişlerdir. Tabii burada bir bölümde işgali bir şey demeyen, sessiz kalan bir grup var. Toplum bir kesimi var ama tıbbiyeliler biz bunu kabul etmiyoruz. İstanbul'un işgalini reddediyoruz. Bunu da, bununla da mücadele edeceğiz bu nedenle. Bunu Atatürk duyar. Çok hoşuna gider. Yani tıbbiyeliler sonuçta o ülkenin en akıllı, en zeki insanlarının bu kahramanlığı çok hoşuna gider ve kendilerini Sivas Kongresi'ne davet eder. Sivas Kongresi'nde bildiğiniz gibi bir meclis, bir toplantı oluyor. Bu dört on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuz. Şimdi tıbbiyeliler aralarında para toplarlar. Tabii gitmek de kolay değildir İstanbul'dan Sivas'a kadar. Yusuf Naci ve Hikmet, Tıbbiyeli Hikmet olarak geçer ve esasında Hikmet Boran soyadını alacaktır. Bu Orhan Boran vardır. Belki sizler hatırlayamazsınız ama Anneleriniz, babanız biz çok iyi biliriz. Meşhur bir şovmendir Orhan Boran, spikerdir.
Hmm.
Orhan Boran'ın da babasıdır. Şu anda Burak Orhan Boran da e, torunu, benim yakın arkadaşım, kendisi aynı zamanda bir beyin cerrahıdır.
Hmm.
Oradan da biliriz. Bu tıbbi, tıbbiyeli Hikmet, Hikmet Boran para bulunur, gider. Yusuf Naci tekrarlıyorum, para çıkmadığı için, e, öğrenciler aralarında topladıkları para yeterli olmadığı için İstanbul'da kalır. Tabii tıbbiyeli Hikmet, Hikmet Boran günlerce süren, bazen yürüyerek at sırtında e, oldukça zor şartlarda Sivas'a gider. Tabii Sivas Kongresi'nin en önemli konusu şudur. Mandayı kabul edelim mi, etmeyelim. Bir Amerikan mandası vardır. Çünkü toplumun büyük bir büyük bir kısmı da demeyelim ama önemli bir kısmı diyelim. Amerikan mandasını istemektedirler. Çünkü İngilizlere karşı, dünyanın en gelişmiş ülkelerine karşı kimse bir e, hücum, bir savunma düşünemez o zaman. Ama bu durumda ön içinde derler ki Amerikan mandasını kabul edelim. En azından canımız kurtulur, geleceğimiz olur. Türk soyu devam eder düşüncesi vardır. Amerikan mandasını kabul edenlerin de esasında düşüncesi olur. Soyumuzu devam ettirelim. Yoksa Türk soyu tamamen ortadan kalkma riskiyle karşı karşıyadır. Niye bunları tekrarlıyorum? Esasında biz Kurtuluş Savaşı'nı düşündüğümüz zaman ne büyük zorluklardan geçtiğimizi bazen düşünemeyebiliyoruz. Türk soyu ortadan kalkma riskiyle karşı karşıya kaldık. Onun için diyorum ya, biz tıbbiyeliler, sizler öğrenciler her zaman bu tarihe layık olmanız gerekiyor diye yine tekrarlayalım. Mustafa Kemal'in zorlandığı anlar başlar. Çünkü Mustafa Kemal tam bir bağımsızlık düşünmektedir. Fakat Amerikan mandası taraftarları bastırmaktadır. O anda sessizliğin olduğu bir anda genç tıbbiyeli doktor adayı Tıbbiyeli Hikmet ayağa kalkar. Ve şöyle seslenir. Paşam, temsilcisi olduğum tıbbi, tıbbiyeliler beni buraya istiklal davamızı başarmak için gönderdiler. Mandayı kabul edemem. Bunu kabul edecek olanları şiddetle reddederiz. Örneğin manda düşüncesini siz bile kabul etseniz sizi de reddederiz. Mustafa Kemal'i vatan kurtarıcısı değil, vatan batırıcısı olarak ilan eder, şiddetle karşı koyarız der. Birden büyük bir sessizlik olur. Herkes döner, genç bir delikanlı kalkmıştır. Mustafa Kemal de bakmıştır ama Mustafa Kemal'in esasında büyük bir destektir. Der ki Mustafa Kemal'i siz de reddederiz. Biz tıbbiyeliler kabul etmiyoruz. Nasıl olsa bin dokuz yüz on beşte abilerimizi şehit verdik. Yine şehit oluruz ama bunu görmeyiz düşüncesi vardır. Hani milli mücadelede tıbbiyelerin rolünü anlayabiliyoruz değil mi? Ne kadar önemli bir rol.
Mustafa Kemal de evlat müsterih ol. Sizin gibi gençlerle iftihar ediyorum. Biz azınlık kalsak dahi mandayı kabul etmeyeceğiz. Parolamız tektir ve değişmez der. Ya istiklal ya ölüm. İşte ya istiklal ya ölümü söyleten bir tıbbiyelidir. Tıbbiyeli hikmettir. Ve ondan sonra da manda reddolunur ve milli mücadele başlar. Milli mücadelede büyük taarruzda da çok sayıda tıbbiyeli savaşa katılır. Birçoğu askerlere, yaralı askerlere yardım eder. O anın şartlarıyla tedaviler yapılır ve ameliyatlar yapılır. Tıbbiyeli Hikmet, Hikmet Boran ne olur? Hikmet Boran tıp fakültesini savaş sonrası bitirir. Ondan sonra askeri doktor olur. bin dokuz yüz kırk beşte de e, soğukta Erzurum Doğu Anadolu'da soğukta kalmış bir askeri birliği kurtarmak için yola çıkar. Ondan sonra hastalanır yoğun soğuktan dolayı ve hayatını kaybeder. Böyle bir hikaye var. Tabii ondan sonra da bu tıp, Mektebi Tıbbiye Şahaniye'den sonra bin dokuz yüz otuz üçte İstanbul Tıp Fakültesi, bin dokuz yüz kırk beşte Ankara Tıp Fakültesi, bin dokuz yüz elli dörtte Ege Tıp Fakültesi kuruluyor. Ama dediğimiz gibi topu topu üç yüz tane, üç yüz elli tane tıbbiyeli ve bu kadar içlerinde de doktor olarak da kabul ediliyor. Bir sağlık ekibinden buralara geliyoruz. Şu anda bir milyonun üzerinde sağlıkçımız var. Yani iki yüz bine yakın hekimimiz var. Bu da bizim milli mücadelede oynadığımız bir rol. Ama tabii tekrarlıyoruz. Her zaman şu anda da Covid salgınında da gördük. Biz tıbbiyeliler, hekimler, hemşireler, sağlıkçılar her zaman mücadeleyi seviyoruz. Ve mücadeleden de zaferle ayrılmayı iyi biliyoruz. Burada da gördüğünüz gibi dünya üzerinde en başarılı tedavileri yapan ve baktığınız zaman insan hayatı açısından en az kayıp verdiğimiz ülkelerden biriyiz. Çünkü Türk tıbbı geçmişte de olduğu gibi bugün de e, bu işi iyi beceriyor. Yani tıbbiyeliler bu konuda genetik bir belki eğilim olabilir. Bu işi iyi beceriyorlar ve ülke sıkıştığı zaman da onların kurtarıcısı oluyorlar. Bu Evet Sueda, benim kısaca özetleyeceğim bunlar. Sonuçta yaklaşık bir on sekiz yirmi dakikadır konuşuyoruz. Eğer senin soracağın ve arkadaşlarınızın soracağı bir soru varsa bunu da dinleyebiliriz.
Evet. E, arkadaşlarımızın varsa bize alttan yazsınlar. E, hocam öyle güzel şeyler anlattınız ki yani böyle bazı yerlerinde çok mutlu oldum, bazı yerlerinde içim titredi diyebilirim. E, yüz bir yıl önce de öyleymiş. Hala da tıbbiyeler gerçekten sadece kendi mesleklerini yapmanın yanı sıra aslında tarihe, e, gündeme birçok şeye şekil veriyorlar, yön veriyorlar. Bir kez daha anlamış olduk. E, Atatürk'ün de aynı zamanda doğum günümdür dediği on dokuz Mayıs'ta hem gençlere armağan edişinin verdiği gurur ve mutluluğu hem de tıbbiyelilerin bu şekilde bir yönlendirmede bulunmuş olmalarının katkılarının çok büyük olmasına e, mezun veremeyecek kadar, ölmeyi göze alacak kadar ülkelerini savunuyor olmaları e, gerçekten çok gurur verici ve ne kadar büyük bir minnet borcumuzun olduğunun da kanıtıdır.
Aslında benim soracağım her şeyi cevapladınız, çok güzel anlattınız ve özetlediniz. Eminim anlatacağınız daha çok şey vardır. E, ben teşekkür ediyorum size. Çok e, güzel ve keyifliydi benim için. E, sanırım sorusu olan bir arkadaşımız da yok. Şu an göremedim. E, olan varsa yine yazabilir, belirteyim. Öyle hocam. <laughs>
Özellikle Süheyda, senin e, nezdinde tüm tıbbiyelilere, tıp fakültesi öğrencilerine de teşekkür ederim. Böyle bir günde on dokuz Mayıs'ı güzel bir şekilde kutladık. Bravo. Yine tıbbiyeliler güzel kutladı. Ee, geçen sene de yüzüncü yılda çok güzel kutlamıştık tıp fakültesinde. Ee, orada da e, tarihi anlatan çok iyi e, misafirlerimiz olmuştu. Tekrar bunu da yaptık. Özellikle ben tekrar size teşekkür ediyorum. Bunları unutmamak lazım. İyi doktor olmak, başarılı doktor olmak yanında da iyi bir insan, iyi de bir ülkesini seven insan olmak gerekiyor. İnsan sevmeli, ülkeyi de sevmeli. Çünkü biz bu ülkede biz şu anda rahat edelim gibi yetmemiz için edelim diye, gördüğün gibi rahat rahat oturalım diye birçok insan hayatını feda etti. Hayatını feda etmekle kalmadı, ailelerin hayatında, çocuklarının da hayatını verdiler. En sevdiklerinin hayatını feda ettiler. Sırf bu ülke kurtulsun diye. Şu anda hani hep şöyle düşünüyoruz. Büyük taarruz oldu, hücum edildi, e, düşmanı denize döktük ama bunların öncesi var. Ne büyük fedakarlıklar var, yapılan neler var. Onun için biz de, ben genç arkadaşlarıma hep istedim, lütfen tarihimize layık olalım. Biz şu anda canımızı vermek zorunda değiliz. Ülke bizden hayatımızı istemiyor. Sadece çalışmamızı istiyor. Bizler de çalışarak alanımızda en iyisi olmamız lazım. Bakın bizim büyüklerimiz hem ülkeyi kurtardılar hem öyle güzel bir tıp eğitimi almışlar ki bu anda dünyayı da kanıtladık. Şu anda tüm dünya sağlık turizmi konusunda da Türkiye'yi konuşmaya başladı. Zaten dünyada ikinci sıradaydık Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra. Almanya ile yarışıyorduk ama şu anda cidden öyle güzel kanıtladık ki hasta yaklaşımımız, erken tanı koymamız, tedavi geliştirmemiz, yoğun bakımlardaki başarılı tedavilerle tüm dünyaya örnek olduk. İstanbul'u düşündüğümüz zaman İstanbul'un nüfusu on altı milyon, ki yirmi milyona yaklaşıyor biliyorsunuz. İstanbul'da kaydı olmayıp İstanbul'da yaşayanlar da var. Bugün New York sekiz milyon, Londra sekiz milyon ve dar bir alanda yirmi milyon esasında ne kadar büyük bir başarı elde etti Covid'e karşı. Bunu tekrarlamak istiyorum ben. yirmi milyonluk, hadi on altı milyon diyelim mesela, on altı milyonluk bir nüfus büyük bir felaket yaşayabilirdik, büyük bir salgın yaşayabilirdik. Tabii buradan Allah'a şükretmek gerekiyor. Hem doktorların olması hem yerinde müdahalelerle biz bunları yaşamadık. Benim bazı korkularım vardı, bunları yaşamadık. Hastanelerin dolması ve hastalara yetmemesi, hastaların ortada kalması, bahçelerde kalması, e, doktora dahi ulaşamaması durumlarını düşünebiliyordum ama o kadar güzel tedbirlerle bu işi halletmiş olduk. O zaman izninle en güzeli fazla lafı uzatmamaktır. Süheyda, tekrar sana ve tüm tıbbiyelilere teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bugün on dokuz Mayıs.
Ben çok teşekkür ediyorum hocam. Vaktinizi ayırdınız.
Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun. Aynı zamanda da İslam aleminin Kadir Gecesi, onu da hazır iki, iki bayram bir araya gitti. Onu da kutlayalım.
Evet.
Ee, ve tekrar bana da bu güzel sayfanıza yer ayırdığınız için Tıp Fakültesi dekanınız olarak tekrar size teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Bize değerli vaktinizden ayırdığınız için çok keyifliydi hocam. Tekrardan çok teşekkür ederiz.